<clears throat> Vallahi bir şey göremedim. Yemleri yok hayvanların. Hayvanlar bir sağa bir sola koşuyor. Bir bakayım. Dolapta baktım bulamadım. Tamam. Bakayım bir. Onu yiyince gene vrik olmasınlar. <clears throat> Vallahi bir şey göremedim. Yemleri yok hayvanların. Tamam. Okey. Tamam okey kapat. Kapat. Of Fuat her adam. İşte oç. Yo yo kapat sen telefonu ben bakacağım. Hadi. Hadi bak.
Adam göremedim ben ya.
Fuat yardım bir tanesi teyzesini. Dürbünsüz çaktım.
Adamsın.
Diğer fuck buddy'sine de çakabiliriz.
Geleyim mi?
O da onun yanında bir yerde gidip basalım. Bitirelim bunları.
Dur. Şeyim yok.
Sırt da buldum.
Mermi falan yok ya.
Artık gelme istemem.
Hı.
Nerede adam? Aha.
Vallahi burada vurdum ben adamı da.
Gördüm adamı. Vurdum.
Direkt öldü mü?
Ha, direkt öldü.
Aynen direkt öldü. Anam! Anam aklım çıktı. Piç ya. Orospunun oğlu. Piç ya.
Vurdum kanki de.
Ulan var ya. Belki de onun kankası buydu ha.
Vurdum da. Sen de öldün.
Hmm.
Dur hemen seni kaldırayım. Yakında zaten şurada. Tam sen öldün adam vurdum.
Şunları bir yandan mama dökeyim.
Hemen gelirsin sen herhalde.
Biraz oyun başında geç geldim. Kaç dakika diyor?
Hemen geldin ya galiba.
Bak bakayım sol tarafa.
Şey 13, 12
Oha.
halat var. Alır mısın?
Alan nerede? Bizde mi?
Alan yok uzakta. Yakın yama ya.
Lan VC'deyim ya. Dur. Lan ben dedim 5 dakika anca gelir o.
Hemen geldi. Oh baby. Aha. Vay vay. Vallahi var ya öldüm.
Vurdu mu seni?
He vurdu. Görmedim ben adamı. Şerefsiz ya. Arkadan usul usul gelmiş. Lootlanıyordum. Öldüm ya. Sen atladın ama değil mi şu an? Sayılıyor.
Tabii tabii. Ben helikopter sesini duyuyorum.
Adam bana doğru geliyor. İki kişiler. İki kişi. Birini gördüm.
Dur bakalım. Ya da hiç bekleme, dön lobiye ya.
Değil misin?
Dön dön. Şimdi araba bulacağım. Senin oraya geleceğim.
Diyor.
Ölme eşyam ölme. Ya makinede böyle çok ufak bir takılma var. Mesela hani birden 120-130 FPS birden 80-90 oluyor, geri yükseliyor. Arkada ikinci bir oyun da çalışmıyor.
Şey termaller şey olmuş olabilir mi? Kurumuş olabilir.
Yok yok hacı, onları yeni hallettim. Ya diyorum acaba şey ekran kartı mı sıçıyor amına koyayım? Yoksa çok bir sürü uygulama yüklü diyorum, uygulamadan mı sıçıyor? Ya böyle bu makineler nasıl 370 şey hani 120 140 FPS alıyor, onu da hayret ediyorum. Okey. Kapat.
Yayın takıla takıla gidiyor ya.
Kapat ya.
Allah Allah.